Bir çözdüm. Bak. Bizim V I P'lerimizi aslında yapımcılar yapmıyormuş. İsrailler bizim internet hacklemiş olabilir bizim modemlerimizi. Hackerlar. Hacklemiş olabilir. Bizim internetimiz onlara göre olmuyor yani. Yani İsrailler kapatmış olabilir. Bir de öyle bir yazı bizi kandırmak için diye öyle bir yazı koymuş olabilir. Hani biz internet, internetimizi kontrol ettik. Bilgisayarda geldiği için böyle kontrol ettim. Yani bilgisayar göstermiyorum da kontrol ettim, tamam mı? İnternetimi kontrol ettim. Şimdi kontrol ettim, hiçbir şey yok. Çekiyor hala. Ama çekiyor çekiyor. Hani kontrol ettim, bir şey yok internetimde. Kandırmışlar işte İsrailler. Ben diyorum yani kapatmış İsrail bozuntuları ya. Dua edin arkadaşlar, İsrailler ölsün. Amerikalılar da ölsün istiyorum. Tamam, ölsün onlar, dua edin.
Telefonu sana veriyor
Tamam mı? Ölsün abi ya. Sevmiyorum onları da. Hiç kimse sevmiyordur.